G P Oyuncak Dünyası'ndan herkese merhaba, ben Sena.
Ben de Lena.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Lena ile birlikte sihirli bir yolculuğa çıkacağız. Siz de bu yolculukta bize eşlik etmek isterseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve
Videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın.
Lena'cığım biliyorsun ki Mixia çok sihirli bir dünya. İçinde mixlingler var, mixiler var, sihirli kazanlar var, asalar var ve daha sihirli bir sürü şey var. Ve biliyorum sen de onları çok seviyorsun.
Evet, ben de bu bilgilerin çoğunu G P Oyuncak kanalında yayınlanan Magic Mixies Mixlings bölümlerini izleyerek öğrendim. Her bölümde bir sürü sihirli şey öğreniyorum.
Kesinlikle öyle arkadaşlar. Ben de Lena da bu sihirli dünyaya bayılıyoruz. Ama peki sevgimiz kadar bilgimiz de kuvvetli mi acaba Lena?
Nasıl yani?
Challenge'ımız başlasın.
E peki bu düğme ne şimdi?
Lena'cığım, Mixling dizimizden belirli sahneler gelecek. Ve sahne durduğu anda orada söylediği kelimeyi bulup doğru cevap veren düğmeye basacak. Ve ilk bilen kişi kazanmış olacak.
Ee, o zaman şey, hafızamı tazelemem lazım benim.
Tamam o zaman arkadaşlar, Lena hafızasını tazelerken hemen biz de nasıl olacağını bir daha bakalım. Kısa kısa sahneler gelecek, doğru cevap vereceğiz. Sonrasında da verdiğimiz cevabın doğrusunu diziden göreceğiz. Yani kısaca diziyi de hatırlamış olacağız. Bence çok eğlenceli olacak.
Ee, kazanana ödül var mı?
Tabii ki de var Lena'cığım. Harika bir ödülümüz var. Hemen söylüyorum. Kazanan Mixling dizimizin yeni bölümünü ilk kez izleme hakkı kazanacak.
İnanmıyorum, bu muhteşem bir ödül.
Bence de öyle çünkü çok heyecanlı bitmişti. Bence hemen başlayalım çünkü çok sabırsızım.
Ay, hadi başlayalım.
Sorularımız geliyor.
Kendi sihirli asam ve sihir kitabım. Bir bakalım. Burada lololar, doğum günleri, sihirli parıltılı eve dönüş yolları gibi bir şey var mı? Hmm, bu ne?
Galiba ilk bölümdendi.
Nasıl bir sihir acaba?
Evet.
Hadi bakalım.
Bayılmıştım bu sahneye.
Sıvı ekle yoksa işi ters gider.
Evet.
Mix'inin sesi için
Ses tozu!
ses tozu ser. Mix'inin gözleri için parıltı kat. Parlamak ve uçmak için renk ve kanatlara ihtiyacı olacak. Harika. Çok güzel bir oyun. Kesinlikle ona bir isim koyun. İsme mi ihtiyacı var? Havuç! Havuç olsun. Ve eklediysen tüm malzemeleri sakın unutma kristalini. Kapı açma kristali. Bu prizma olmalı.
Üçüncüye geçiyoruz.
Hadi.
Sihirli iksirin neredeyse tamamdır. O zaman asanı al, karıştır ve şöyle de.
Magicus Mixus!
Aa, ben bilemedim bu sefer.
Magicus Mixus!
Dördüncü soru geliyor.
Çözülmesi gereken bir sorunun varsa kolayca çözülür bir Mixling'in yardımıyla.
Sihirli kelimeleri unutmuyor musun?
Ah!
Magicus Mixus.
Ya.
Magicus Mixus!
Aa, romanımda tam da mutlu sona geliyordum.
Ta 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 ta. <laughs> Ve beni de kişisel bakımımın ortasında yakaladın.
Aynen öyle. Ay beşinci soru geliyor.
Aa, çağrılmak için ne de güzel bir gün. <laughs> Merhaba, ben
Pixie.
Pixley. Sizinle tanışmak çok güzel.
<laughs> Sizinle tanışmak da güzel, harika.
Ay altıncı soru.
<clears throat> Bu taraftan mı demek istedin acaba?
Hey, bu şey...
Kale. Ya! <laughs> Doğru bildim.
Bir kale.
Tebrik ederim.
Çok güzel, bayıldım.
Başaracağımızı söylemiştim.
Bu soruyu bilen kazanıyor.
Aa, hiç hatırlamıyorum şu an.
Millet bakın.
Ay.
Vay canına, burada bir sürü güzel şey var.
Daha önce böyle bir yerde bulunmuştum. Bu
Sihirli oda.
kaçış odası.
Kaçış odası.
Çok üzüldüm. Seni kim hapsetti?
<laughs> Bu eğlenceli bir şey.
Ay.
İpuçlarını bulup bulmacaları çözerek çıkmaya çalışıyorsun.
Çok güzeldi.
Ya, çok güzeldi.
Ay ben bu oyunu bir daha bir daha oynamak istiyorum arkadaşlar.
Ben de.
Çok keyifliydi.
Kesinlikle.
Dizimizi de hatırladım. Ya bir şey diyeceğim, ben kazandım ama gerçekten oyun oynarken o kadar keyif aldım ki şu an en az kazanmış kadar keyifliyim oynadığım için.
Ben de çok keyif aldım ve bunu sürekli oynayalım, anlaştık mı?
Bence de harikaydı arkadaşlar. Ödülün kazananı ben oldum ama böyle şahane bir oyunu oynayıp dizimizi izlediğimiz için bence ikimiz de kazandık.
Evet.
Videomuzu izlerken bizimle birlikte keyif alan tüm arkadaşlarım kanalımıza abone olmayı ve
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Lena'cığım o zaman sihirle kapatalım mı bugün?
Anlaştık.
Magicus Mixus!